E senin Şahanem ya?
Yiyorum be.
Ya o değil de babamın getirdiği bu kirli paralar başımıza bela olacak Şahanem. Ondan korkarım ha.
Çok haklısın be Ferhat. Aram para yaramaz bize. Uuu, bir saat geçmiş bile. Papatya uyanır birazdan. Ben bir lavaboya kadar gideyim sonra çıkalım ha?
Hı hı. Tamam.
Aa bak bu benim Ferhat. Sen burada kal.
Tamam.
Aa, ne oluyor ya?
Bil bakalım ben kimim?
Ne bileyim kardeşim ya.
<laughs> Bir tahmin yürüt canım.
Aa.
Hatırla bakalım hangi eski sevgilim böyle gülüyordu.
Allah Allah. Aa, hatırladım.
<laughs>
Zilli Günay. Ay, ay, ay.
Zilli Gülay. Çekil şuradan. Kız sen çıkar gibi ne geldin be?
Nereden çıktın be ha? Oy.
Sus. Ne güzel evlenip gitmiştik. Kurtulmuştuk senden.
Kocamdan boşanıp mahalleye geri döndüm canım. Şimdi ondan kopardığım paraları yiyorum.
Kız bana bak. Kocamdan uzak dur. Yoksa senin bacaklarını ayırırım. Yürü Ferhat.
Tamam Şahanem.
Yürü.
Şahanem vurma ya.
Bana posta koyuyorsun ha Sultan. Ben de bu Ferhat'ı ayartmazsam bana da Gülay demesinler.
Merhaba abla.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayda. Hiç vazgeçmeyeceksin şu Ferhat sevdasından değil mi abla?
Ferhat'ı elde etmenin tek yolu ne biliyor musun? Önce karısıyla arasını bozmak lazım. Karısından uzaklaşınca şıp diye kucağıma düşecek.
Kız abla gel etme eyleme. Uğraşma evli barklı adamla. Günahtır, yazıktır. Başka adam mı yok?
Yıllar önce tam Ferhat'ı tavlayacakken Sultan onu benim elimden aldı. Şimdi geri alacağım onu.
Kız saçmalama be abla. O zamanlar daha çocuk sayılırdınız.
Ferhat benimdi, şimdi yine benim olacak.
Alo buyurun.
Ferhat, Gülay ben. Çok kötü durumdayım. Bacağımı kırdım galiba. Çabuk gel hastaneye götür beni.
Şey ambulans çağırsan daha güzel olmaz mı Gülen ya?
İnanmıyorum sana Ferhat ya. Benim bacağım kırılmış, senin ettiğin laflara bak. İnsanlık öldü mü? Ayıp ayıp.
Tamam ya, tamam ya, geliyorum ya.
Yukarı eve çık. İnmeme yardım edersin. Ben kırık bacakla tek inmem aşağıya.
Tamam tamam tamam.
Gel bakalım kollarıma Ferhat Efendi.
Ferhat geldi.
Çok güzel. Şimdi sıra geldi Sultan'a. Ev telefonundan cebini çaldırıp kapatacağım.
Abla ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım valla.
Hadi sen git saklan.
Bir bakayım. Aa. Ama kapandı be.
Aa, kız kim aramış baksana.
Bir ev telefondan aramışlar. Kim acaba bu?
Kusura bakma Ferhat. Ayağım kırık olmasaydı inan çağırmazdım seni. Sultan kıskançlık yapıyor biliyorum ama inan ben senin peşinde değilim.
Ara bakalım numarayı, belki önemli bir şeydir.
İyi.
Neyse gidelim şu yana bakalım hadi.
Telefon çaldı. Yardım eder misin?
Telefon nerede?
Alo? Buyurun.
Kız Gülay, sen misin? Kız sen bu telefonu ne yüzle ararsın be zilli? Yoksa sen Ferhat'ın peşinde misin? Bırak kocamın peşini yoksa senin ağzını yırtarım.
Bizim Ferhat'la aramızda hiçbir şey yok Sultan. Sen her şeyi yanlış anladın. Bak inanmazsan Ferhat'a vereyim telefonu, kendi söylesin.
Sultan mı? Alo, Şahanem.
Ferhat, senin ne işin var o kadının evinde? Yoksa sen beni orada aldatır mısın?
Yok Şahanem ya. Vallahi saçmalama ya. Ya ne alakası var ya? Ben sadece şey için geldim yani buraya.
Sus, konuşma. Ya senin o kadının evinde ne işin var be? Bitti Ferhat. Pılını pırtını topla, defol git bu evden.
Şahanem. Ben Sultan'la yüz yüze konuşmaya gidiyorum.
Hastaneye gidecektim Ferhat.
Başka bir taksi bul kendine.
Git Ferhat git. Birkaç güne kalmaz bana geri döneceksin.
Aa, arkadaş dünyanın ekolojik dengesi bozuldu. Yağmur yerine elbise yağar gökyüzünden.
Saçmalama be Yunus. Pencereden atarlar bu elbiseleri.
Aa, hem de bizim pencereden. Ne olur be?
Allah Allah.
Kızım, Sultan.
Dur.
Aşkına dur be, dur kız.
Sultan. Sultan! Ferhat'ın elbiselerini böyle aşağı niye atarsın ya?
Yunus baba bırak. Ya madem Ferhat elin karılarıyla fin kadar alsın eşyalarını gitsin o karıların evinde yaşasın.
Yapma be Sultan. Belki yanlış anlamışsındır.
Ya neyi yanlış anlayacağım be? Karının evini aradım telefona Ferhat çıktı.
Hangi kadın kız? Bu defa kimle aldatır bu fukarası seni?
Mahallede açta fişte yapmadığı kadın kaldı mı gibi?
Sessiz be. Ha bir siz eksiktiniz ha. Yangın çıktı ya, hemen körüğü alıp koştunuz değil mi Allah'ın cicozları?
Aa, Pembe abla ne oldu?
Allah'ım yarabbim. He.
Sen hangi yüzle bu eve nasıl gelirsin be?
Şahanem. Ya Sultan bir dur ya vurmayın. Aa, ya durun be.
Anam dur be dur
Ya yapmayın ya bir durun ya.
Ya vurma çocuğa.
Ya bir dakika durun. Durun. Durun.
Konuşma. Kızım sakın ha buna inanma. Bunların sülalecek donu gevşektir.
Aa, ben bunun babasını düğün günümde Çengin Naciye'nin koynunda bastıydım.
Çık dışarı!
Ha.
Hemen koş.
Ya vurma
Kadının koynuna girdin değil mi?
Ya bir dakika ya, bir dakika durun ya.
Allah.
Ya Sultan bak büyük bir hata yapıyorsunuz. Dur be.
Sen hala burada mısın? Defol git! Bir daha gelme bu eve!
Ayırın şunları be.
Defol!
Ay! Ay!
Bana bak ulan.
Sultan bak gidiyorum ama çok pişman olacaksın ha. Gideceğim, iş işten geçmiş olacak.
Defol!
Git adım ol öyle gel. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim. Püh.
Adım şoför.
Ah sen de çıkma.
Aptal.
Kız abla, duydun mu? Ferhat evden ayrılmış. Caminin aşağısındaki otele yerleşmiş.
Güzel. Planım saat gibi tıkır tıkır işliyor. Ferhat'ın kucağıma düşmesine az kaldı.
Kız abla, gel vazgeç bu Ferhat sevdasından. Yuva yıkanın yuvası olmaz demişler.
Sen karışma bu işe. Ferhat eninde sonunda benim olacak.